Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yerleşim öğelerinin son bloğu olan ortam ve metin bloğuna bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Bu blok ne işe yarıyor ona da değinelim. Ortam ve metin diyelim. Bir tarafta metin, bir tarafta video ya da görsel kullanabileceğimiz bir modül. Şimdi ikisini de test edeceğiz. Hemen bundan bir tane çoğaltıyorum. Ortam kütüphanesinden seçebiliyoruz ya da yükle diyebiliyoruz. Önce bir tane video seçelim. Buraya da bir tane görsel seçelim. Burası içerik alanı. Denemelere devam diyelim. Aynı şekilde burası içerik alanı iki diyelim. Ve denemelere devam ediyoruz diyelim buna. Birinde video, birinde resim kullandık. Peki bakalım başka ne ayarımız var? Şimdi biçimlendirmelerimiz yine aynı. Geniş mi olacak? Tam genişlikte mi? Büyük genişlikte mi? Ya da solda mı sağda mı olacak? Bakın bunda orta yok çünkü zaten iki sütunu kullanıyor. Kalem basarsak ortamı değiştirebiliyoruz. Blok ayarlarında ne var? Daha zengin bir düzen için ortam ve kelimeleri yan yana getirin diye bir açıklama yapmış. Mobilde yığınla var. İki tane modülün bir tanesinde mobilde yığınlayı aktif edeceğim. Diğerini de aktif etmeyeceğim ki ön izlemede görebilirsiniz diye. Renk ayarlarında yine yazı alanına bakın arka plan atayabiliyoruz. Buna da bir renk atayalım. Buna da gri atalım. Ya da daha böyle benim sevdiğim bir gri var. Renk kodu F iki. F iki, F iki, F iki. Tamam. Şöyle bakın yumuşak bir gri. Onu yaptık. Hex koduna gerek yok. Şimdi ön izlemesine bakalım ve şu mobilde yığınla ne ifade ediyor? Ön izlemede şu an gördüğünüz üzere hiçbir fark yok. Bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Mobilde yığınla dediği genelde daha küçük ekranlardan, telefon gibi ekranlarda bakıldığında bu bloğun nasıl tepki vereceği. Bunun için Chrome tarayıcıda incele diyorum. Alta bakın bir sekme geliyor. Buradan bakın Toggle Device Toolbar diyor. Bu seçeneği seçiyorum. Şu an ben sürekli baktığım için ben de bakın burada iPhone altı, yedi, sekiz Plus seçili geldi. iPhone X diyebilirim mesela. Bakın şimdi aradaki fark. Öncelikle görüntüye bakalım. Yani resim eklediğimiz ortam ve metin bloğuna bakalım. Ekrana sığacak şekilde daraltıyor. Şurada gördüğünüz üzere. Mobilde yığınla dersek de ortam üstte, metin alanı altta olacak şekilde alt alta diziyor arkadaşlar.
Bu bizim paralı temalarda responsive, duyarlılık dediğimiz özelliğe tekabül ediyor. Biz paralı temaları seçerken genelde responsive ibaresinin olmasına dikkat ediyoruz. Responsive nedir? Duyarlılık. Yani yaptığımız web sitesinin her ekran boyutunda düzgün açılmasını sağlamamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Burada WordPress'te de ortam ve metinle ilgili modülde, blogda bu ayarı eklemişler. Ortam ve metinle ilgili başka anlatacağım bir konu yok. Bir sonraki derste görüşmek üzere.